Soruda verilen büyük mutlak değerli ifadenin içerisine baktığımızda bu ifadenin negatif olması mümkün değildir. üç pozitiftir. X'in mutlak değeri de negatif olamaz. O halde bu ifade negatif olamayacağı için mutlak değerin dışarısına aynen çıkartılabilir. Büyük mutlak değerin dışarısına. O halde üç bölü x'in mutlak değeri yazabiliriz. Eksi bir büyüktür sıfır. biri eşitsizliğin sağ tarafına atalım. Eşitsizliği düzenleyelim. üç bölü x'in mutlak değeri büyüktür bir olacaktır. Burada içler dışlar çarpımı yapılabilir. Çünkü bu ifade negatif olmadığı için içler dışlar çarpımı yönü değiştirmeyecektir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda üç büyüktür. X'in mutlak değeriyle biri çarparsak x'in mutlak değeri olur. Bir mutlak değerli bir ifade pozitif bir reel sayıdan küçükse artılısından küçük, eksilisinden büyüktür. O halde bu eşitsizliği sağlayan x değerleri bu aralıkta olabilir. Bu aralıktaki sayılara bakalım. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki. Biz eşitsizliği düzenledik. Düzenlediğimiz için bulmuş olduğumuz değerlerin bazıları sorunun ilk halini sağlamayabilir. Burada dikkat edilirse sıfır ilk ifadede paydayı sıfır yaptığından tanımsızlık oluşturmakta. Bu nedenle bulduğumuz değerlerden sıfırı çözüme katamayız. Geri kalan dört tane tam sayı bu eşitsizliği sağlamaktadır. Buna göre doğru cevap C seçeneği yani dörttür.